Ee, Çanakkale son dönemde projelerle anılıyor. Nedir son durum tünellerde?
Cansın günaydın. Evet, senin de söylediğin gibi bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde o dev yatırımın ardından bölgedeki ulaştırmadaki diğer yatırımlar da hız kesmeden devam ediyor ki şu anda bulunduğumuz yer aslında Çanakkale'yi İzmir'e ve Balıkesir'e bağlayan bir aksta yıllardan bu yana sürücülerin, özellikle ağır vasıta sürücülerin çile çektiği rampalar olarak bilinen Nusrat rampalarda olan on beş kilometrelik bölgede yapılan tünel çalışmalarında artık sona gelindi. Şu anda biz artık tünellerin T iki bölümünde, yani e, dört bin metrelik olan ikinci bölümünün çıkışındayız ve bu bölgede çalışmalar oldukça yoğun bir şekilde devam ediyor. İki ayrı tünel olarak yapıldı. T bir ve T iki tünelleri ve kısa süre önce de Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu tarafından burada ışık görüntü, görüntü töreni yapılmıştı. Şimdi ise artık bağlantı yolları ve bölgedeki e, diğer yolların güçlendirilme çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor ki bu noktadan çıkış yapılarak artık İzmir bölgesine doğru bağlantı yapılacak. Toplamda beş bin yedi yüz on metrelik iki tünel ve çift tüp olarak inşa edildi. İlki bin yedi yüz metrelik tüneller daha önce tamamlanmıştı ve elektromekanik işlemler de bitirilmişti. Şimdi ise dört bin yedi yüz on metrelik, dört bin on metrelik ikinci bölümünün sonuna gelindi ve bu bölgeden de artık bağlantılar aşağıya doğru yapılabilecek. E, bölgede yapılan bu yatırım sayesinde yaklaşık bir saati bulan Nusrat rampalarındaki geçiş süresi de e, çok çok kısalarak altı dakika gibi bir süreye düşecek. Bu sayede hem e, bugüne kadar o bölgedeki trafik kazaları, can kayıplarının önüne geçilecek, hem de yılda yetmiş iki milyon lira e, tasarruf sağlanacak zamandan, aynı zamanda sekiz milyon lira da ulaşımdaki yakıttan tasarruf sağlanacak ve bölgedeki trafik olduğu gibi de rahatlayacak, sürücüler konforlu ve güvenli bir sürüş sağlayacaklar diyelim. Sözü buradan sana bırak- bırakalım.